Merhaba arkadaşlar. Ay, size bir hikaye okutacağım. Adı Utangaç Ayı Monti. Okumaya başlayalım. Evvel zaman içinde bir ayı vardı. Monti'ydi onun adı. Gözlerini bir yere dikti mi bakardı, durmadan bakardı. Bakmadan gözleri büyür, ayı Monti kocaman olur, öyle durur bakardı. Her sabah uyanır uyanmaz ayı Monti mağarasından çıkardı. Sonra ilk gördüğü her şeye gözlerini diker, bakmaya başlardı. Bir sabah çıktığında dışarı gördü bir yaprağın üstünde kahvaltı yapan Uğur Böceği ailesini. Baba, anne ve çocuk minik tabakları sepetleriyle uç uç böcekleri. Ayı Monti çöktü mağaranın önüne, gözlerini bu neşeli aileye dikti. Baba uyur, Uğur Böceği dayanamadı. Cırladı. Ne diktin gözlerini? Neye bakıyorsun sen öyle? Ailece huzur içinde ağız tadıyla bir kahvaltı edemeyecek miyiz biz şöyle? Sonra toplan sonra topladılar tabaklarını, sepetlerini, yemeklerini başka bir yer aramaya gittiler. Rahat rahat kahvaltı, kahvaltı edecekleri. Ay, Ayı Monti ormana doğru yöneldi koca gövdesiyle. Büyük bir ağaç gördü karşıda, tırna, tırmandı tepesine. Ağacın dallarına yuva kurmuştu. Bir kuş yavrularını besliyordu için. Ay, soktu kafasını ayı Monti yaprakların arasından dikti gözlerini kuş, kuş ailesine. Anne kuş telaşlandı. Bir şey mi istiyorsun diye sordu. Hiç cevap vermedi Monti. Gözlerini dikti durdu. Cik cik ötüyordu yavru kuşlar ama sonra çekinerek sustular. Ayı Monti'nin dik dik Ayı Monti'nin dik bakışlarından rahatsız olmuşlardı. Yemeklerini güzel güzel yiyememişler, keyifleri kaçmıştı. Sinirlendi anne kuş. Hadi bakalım bay ayı, İn ağacımdan aşağı. Ne biçim ayısın sen? Korkuttun çocuklarımı. Kös kös aşağıya indi. Biraz daha ilerledi. Sonra bir porsuk, porsuk yuvası gör, buldu ayı Monti. Koca kafasını yuvadan içeri soktu. Eminim tahmin etmişsindir sonra ne olduğunu.
Pamuk se- porsuk sesini yükseltti. Oy, ne bakıyorsun sen gözetler gibi? Sonra ol, sonra olduğu yerde sıçradı. Kafası Monti'nin burnuna çarptı. O da o da biraz huysuz bir porsuktu. Üstelik o gün biraz sinirliydi. Ayı Monti o acıyla çekerken kafasını kapak açılır gibi tuhaf bir ses çıktı. Plop ve uzaklaştı. Oradan koca patileri, patileriyle ovuşturarak yaralı burnunu. Çok gelme, çok gel geçmeden büyük yeşil bir su birikintisinin e, kenarına geldi. Buldu bir kütük, çöktü üzerine Ayı Monti. Sonra derin düşüncelere daldı, dikip suya gözlerini. Aslında hiç rahatsız etmek istemiyordu diğer hayvanları ama huyu kurusun. Doğuştan çok meraklıydı. O yüzden dikip gözlerini her canlıya bakıyordu. Ama öyle utangaçtı ki edecek tek laf bulamıyordu. Ben bu bakışları tanıyorum bir yerden diyen bir vıraklama yükseldi su birikintisinden. Ayı Monti aşağıya doğru indirip dolaştırdı bakışlarını ve gördü. Suyun içindeki e, küçük toz parlak toz toparlak kurbağayı dikti gözlerini kurbağaya baktı baktı. Kurbağa da kocaman patlak gözlerini dikti Monti'ye baktı baktı. Nasıl? Güzel, güzel oluyor muymuş şöyle dik dik bakınca diye sordu kurbağa. Hmm, Monti utana sıkıla cevap verdi. Tabii ki güzel olmuyor. Ama ben karşımdaki karşımdakine ne diyeceğim ne diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü utan çünkü utanıyorum. Sonra da düşünüp bir şey buluncaya kadar iş işten geçmiş oluyor. Monti bu kez gözlerini suya dikti, baktı, baktı. Aa, suyun içinden bir başka ayı Monti'ye bakıyordu. Onun da meraklıydı, gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Her şeyi tıpatıp Monti'ye benziyordu. Sadece yeşildi rengi ve her yeri bıngıl bıngıl oynuyordu.
Sonra inanılmaz bir şey oldu. Monti şaşırdı kaldı. Göz kırpmıştı ona sudaki bıl, bıngıl bıngıl yeşil ayı ve kocaman bir gülümsemeyle yayılmıştı ağzı. Suyun içinden ona bakıyordu. Mutlu gülümseyen bir ayı. Gördün mü dedi kurbağa. Bazen tek ihtiyacın olan bir gülümsedir. Benim kocaman patlak dik dik bakan gözlerim olabilir. Ama unutma ki o, bu ormanın en kocaman gülümsemesi de bana aittir. Sonra kurbağa en büyük, en geniş, mutlu gülücüğünü gösterdi ayıya. Ardından el sallayıp vırakladı ve cuğup daldı suya. Önce kurbağa gözden kayboluyordu. Peş sıra bıngıl bıngıl yeşil ayı da yok oldu. Ertesi gün ayı, Mo, ayı Monti çıkardı kafasını mağara, mağarasından çekine çekine. Uğur Böceği ailesi yine kahvaltı yapıyordu. Küçük bir yaprağın üstünde. Görünce onu baba Uğur Böceği tam sepeti toplayıp gidecektik ki yanlarına kadar geldi. Yüzünde kocaman bir gülücükle ayı Monti ve hepsine birden merhaba dedi. Ah merhaba diye cevap verdi baba Uğur Böceği ve o da Monti'ye gülümsedi. Ayı Monti mutlu mesut yollandı ormana doğru. O gün bir sürü yeni arkadaş edindi ve emin olun gözleri dikip dik dik bakmak aklına bile gelmedi. Ama yine de Monti'nin gözlerini dikip bakmasına hiç aldırmayan yeni bir arkadaşı da vardı. Üstelik dik dik bakmakta hiç aşağı kalmazdı. Bitti. Görüşürüz. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.